Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere bilgisayarımızın performansını nasıl arttırırız onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce söyleyeceğim şey, bize hiçbir program gerekmiyor. Bilgisayarımızın kendi özelliklerinden yapacağız. İlk önce denetim masasına girelim. Evet. Denetim masasına girdik. Sistem ve güvenlik diyoruz. Sisteme tıklıyoruz. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Evet, burayı kapatabiliriz. Buradan en üstteki performansa tıklıyoruz. Evet. Sizde bu hepsi açıktır ya da şu ikisi kapalıdır sadece. Siz bunu en iyi performans için ayarlar tıklıyorsunuz ve böyle hepsi kapanıyor. Hepsi kapalı değilse de siz hepsini kapatıyorsunuz ve bu şekilde daha iyi oluyor. Bilgisayarın hızınız artıyor, böyle gereksiz gereksiz özellikler var. Evet, şimdi Windows artı R tuşuna basıyoruz ve buradan temp yazıyoruz. Tamam basıyoruz ve karşımıza böyle bir sürü dosya geliyor. Sizde bu sayılar 800'e falan çıkabilir. CTRL A ya da siz hep böyle de seçebilirsiniz. Shift Delete'ye basıyoruz. Ya da direkt böyle sil yapabilirsiniz. Evet. Bunu tüm geçerli ayarlar için yap diyoruz. Atlaya basıyoruz ve 3 tane öğe kalıyor. Bunlar bilgisayarımızda açık olduğu için silinmiyor. Evet. Tekrardan Windows R tuşu ve buraya yüzdelik işaret temp yüzdelik işaret yapıyoruz. Tekrardan tıklıyoruz. Evet, geliyor. Geldi. 430 tane öğe var. Tekrardan bunları da silelim. Evet. Bakın görüyorsunuz. 100 bilmem kaç megabayt. Atla. Evet, bundan da çıkabiliriz. Arkadaşlar bu göstereceğim oyunlarda ilk başta birazcık yavaşlatır, sonradan hızlandırır. Bunu isterseniz yapın, istemezseniz yapmayın. Buraya prefet yazıyoruz. Bu klasöre erişim izniniz yok diyor. Devama tıklıyoruz.
Geliyor. Geldi. Burada da 262 öğe var. Bunun da hepsini seçip sizin için böyle sildim. Evet. Evet, atlaya bastık ve burada bir tane öğe kaldı. Evet, şimdi bilgisayarımız hızlandı. Arkadaşlar, siz isterseniz indirilenleri de hepsini silebilirsiniz. Bunlar bir işinize yaramayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.